Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için onuncu sınıf sonbahar ödev föyümüzün kırk üç ve kırk dördüncü sayfalarında bulunan fonksiyonlar test beşi çözeceğiz. Birinci soruda bir f fonksiyonu her bir pozitif tam sayıyı o sayının karesinin bir eksiğine götürüyor şeklinde tanımlanmış. O zaman bu f fonksiyonunu fx eşittir. Bakın x diye bir pozitif tam sayıyı alırsa o sayının karesinin bir eksiğine eşleyecekmiş. Buna bağlı olarak f a artı bir on beş olduğuna göre a'nın kaç olduğu sorulmuş. Şimdi x gördüğümüz yere a artı bir değerini yazdığımızda denklemde yerine koyalım. A artı birin karesi eksi bir. Bu işlemin sonucunun on beş çıktığını bize söylemiş. Eksi biri eşitliğin sağına atarsak a artı birin karesi eşittir on altı. Karesi on altı olan sayı dört olabilir veya eksi dört olabilir. Ancak yukarıda bir pozitif tam sayı olduğunu söylediği için a buradan negatif sayı elde edilecek. Bu yüzden bu değeri e, ihmal edeceğiz. A artı bir dört olduğuna göre buradan a değerinin üç olması lazım. Cevap da C şıkkı olacak. İkinci soruda verilen eşitliğe göre iki çarpı f iki değerinin kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar f iki değerine ulaşmamız lazım. Bakın fx eksi bir var, bir de f beş eksi x var. Şimdi burada x gördüğüm yere üç değerini yazarsam hem burada f ikiyi hem de burada f ikiyi elde etmiş oluyorum. X yerine üç yazarak tek hamlede bunu halledebiliriz. Bu durumda f iki artı beş eksi üçten yine iki eşittir. X'e üç yazdığımız için sağ tarafta da üç koyuyoruz. üçün karesi dokuz artı üç çarpı üç eksi beş. Toparlarsak sol tarafta iki tane f iki değeri var. Sağ tarafta on sekiz eksi beş e, o da eşittir on üç olacak. Zaten bize iki çarpı f iki sorulmuş. Biz de iki çarpı f ikiyi on üç olarak elde ettiğimiz için cevap A şıkkı olacak. Üçüncü soruda f ve g fonksiyonları f'ten e, r'den r'ye olacak şekilde tanımlanmış. iki f eksi üç g eksi üç. Arkadaşlar fonksiyonlarda dört işlemde dağılma özelliği uygulayabiliyorduk. Öyleyse bize sorulan soruyu iki çarpı f eksi üç eksi üç çarpı g eksi üç biçiminde yazabiliriz. Şimdi f eksi üç değerine ulaşmak istiyorsam bakın şu parantez içini eksi üç yapmam gerekir. Bunun için de x gördüğüm yere eksi dört yazmalıyım. Bu eksi dört değerini yazarsam eksi dört ile üçün çarpımından eksi on iki, bir de eksi bir ile toplarsak bunu eksi on üç değeri gelecek. Bu eksi on üç değerini iki ile çarpmamız istenmiş. Eksi üç çarpı, şimdi g üç değerini bulalım. G üçü bulabilmem için iki x eksi üçü üçe, eksi üçe eşitlemem lazım. E bunun için x gördüğüm yere sıfır değerini yazmam yeterli. E sağ tarafta da sıfır yazarsam dört eksi sıfırdan dört değeri elde edilecek. İşlemi düzenleyelim. iki ile eksi on üçün çarpımından eksi yirmi altı, üç ile dördün çarpımından on iki, eksi yirmi altı eksi on iki, bu da eşittir eksi otuz sekiz olacak. A şıkkı olacak cevabımız.
Dördüncü soruda f bir fonksiyondur. Verilen eşitliğe göre f dokuz kaçtır? Arkadaşlar dokuz değerine ulaşmak için x'in yerine kaç yazabileceğimizi düşünelim. Bakın x yerine eksi üç değerini yazarsam hem birinci fonksiyonu hem ikinci fonksiyonun içini dokuz değeri, dokuz değerinde elde etmiş olurum. Bu durumda f eksi üçün karesi dokuz artı f altı eksi eksi üçten yine dokuz, o da eşittir. Eksi üç ile üçün çarpımı eksi dokuz, eksi on bir daha eksi yirmi olacak. Toparlayacak olursak iki tane f dokuz eşittir eksi yirmi. Buradan f dokuz eşittir eksi yirmi bölü iki, o da eşittir eksi on yapar. Cevap A şıkkı olmalı. Beşinci soruda f bir fonksiyonu olmak üzere f b eşittir sıfır olduğuna göre f fonksiyonunun tanım kümesindeki elemanların toplamı kaçtır? Bakın f fonksiyonunda tanım kümesinde b diye bir eleman varmış. Bunu fonksiyonda yerine koyduğumuzda karşılığı yani görüntüsü sıfır elde edilmeliymiş. Şimdi fonksiyonun şu sıralı ikililer şeklinde verilen elemanlarından birincisi tanım kümesini, ikincileri de görüntü kümelerini oluşturuyordu. Şimdi görüntü kümesine baktığınızda bir var, iki var. E, sıfır diye bir eleman da olması gerekiyormuş. O zaman mecburen şu a kare eksi bir denen şeyin sıfır olması gerekiyor. Çünkü başka türlü sıfırın elde edilmesi mümkün değil. Diğer elemanların bir ve iki olduğunu görüyorum. Öyleyse a kare eksi bir eşittir sıfır olup olmalı. Buradan a kare eşittir bir. Buradan da a eşittir bir veya a eşittir eksi bir. Şimdi iki tane ihtimal doğuyor bakın buradan. A eşittir bir veya a eşittir eksi bir. Şimdi buna bağlı olarak a'nın bire eşit olma ihtimalini bir düşünelim bakalım. Yerine yazarsam f, e, f fonksiyonu üç virgül biri yerine koyduğumda sıfır, üçe sıfır elemanı oluşuyor bakın. Burada bir artı ikiden üç, üç virgül bir. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Fonksiyonda üç hem sıfıra hem de bire eşleşmiş. E, fonksiyonda üç iki farklı elemana eşleşemeyeceği için e, bu ihtimali söz konusu etmememiz lazım. Bu ihtimal devre dışı kalacak. A eşittir bir olamaz. Çünkü öbür türlü fonksiyon olmaz. üç hem sıfıra hem de bire eşleşemez. E, o zaman a eşittir eksi bir olmak zorunda kalır. Şimdi bunu yerine yazarak f fonksiyonunu yine elde etmeye çalışalım. üç virgül eksi birin karesi eksi birden yine sıfır değeri gelecek. Burada eksi bir artı ikiden bir değeri bir virgül bir şeklinde çıkıyor. Son olarak a virgül iki dediğimiz şey de eksi bir virgül iki olur. Şimdi bizden tanım kümesindeki elemanların toplamı istenmiş. Bakın tanım kümesi üç, bir ve eksi bir elemanlarından oluşur. Bunun üç, bir ve eksi birin toplamından da bir eksi biri sadeleştirecek. İstenen cevap üç olacak. Altıncı soruda fx fonksiyonu verilmiş. Bizden f iki x artı f bir eksi x toplamının eşiti istenmiş. Arkadaşlar fx biliniyorsa f iki x'i bulmak için x gördüğüm yere getirip iki x değerini yazmam lazım. Bu durumda f iki x eşittir üç çarpı iki x eksi bir olur. Bakın x gördüğüm yere getirip iki x yazdım. Bu da altı x eksi bir oluşturacaktır.
E aynı şekilde f bir eksi x'in ne olduğunu bulmak istiyorsam yine fonksiyonda x gördüğüm yere bir eksi x yazmalıyım. Buradan üç çarpı bir eksi x eksi bir. Dağıtalım içeriye üç değerini. üç eksi üç x eksi bir. Bunu da toparlayacak olursak eksi üç x artı iki olur. Şimdi bu f iki x değeriyle f bir eksi x'in toplamı istenmişti. Toplayalım. altı x ile eksi üç x'in toplamından üç x, eksi bir ile artı ikiden de bir artı bir gelecek. Aradığımız cevap da C şıkkında olacak. Yedinci soruda aşağıda tanım ve değer kümeleri verilen ifadelerden hangisi bir fonksiyon belirtir? Arkadaşlar verilen ifadenin fonksiyon belirtebilmesi için iki tane temel kuralımız vardı. Birincisi tanım kümesinde hiç boşta eleman kalmaması. İkincisi de bu tanım kümesindeki elemanların her birinin yalnızca bir eşleme yapmasıydı. O zaman biz bütün reel sayıları vererek yine karşılığında bir reel sayı elde edebilir miyiz diye bakacağız. E bu kareköklü bir fonksiyon. Karekökün içine negatif sayı girmemesi lazım. Öyleyse ben burada x gördüğüm yere altı diye bir eleman yazarsam bunun cevabı karekök eksi bir olur ki böyle bir reel sayı yok. O zaman burada bütün reel sayıları yerine yazamıyorum bakın. O yüzden A şıkkı fonksiyon olmaz. B şıkkına bakalım. G fonksiyonu bütün tam sayıları yerine koyarak yine bir tam sayı elde etmemiz gerektiğini söylemiş. Şimdi herhangi bir tam sayıyı yerine koyduğumuzda yine bir tam sayı elde edebiliyor muyuz diye bakalım. Mesela x'in yerine üç diye bir eleman yazalım. üç ile ikinin çarpımı altı, bir eklersem yedi. E karşılığı o zaman gx fonksiyonunun yedi bölü üç yapıyor. Peki yedi bölü üç sayısı bir tam sayı mıdır? Hayır. O halde bütün tam sayıları eşlemesini bulamıyoruz bakın. üç nolu eleman karşılığında bir karşılık bulamıyor. Öyleyse B bir fonksiyon olamaz. C şıkkına bakalım. Bütün reel sayıları yerine yazarak yine karşılığında bir reel sayı elde edebilir miyiz? Hayır. Şurada paydaya dikkat ederseniz x yerine eksi üç yazdığımızda payda sıfır elde edileceği için bu tanımsızlık meydana getirir. E o zaman da eksi üç nolu elemanın karşılığı bulunamaz. Dolayısıyla bu bir fonksiyon olmaz. D şıkkında tüm doğal sayıları yazarak yine bir doğal sayı elde edebiliyor muyuz? Mesela sıfır nolu değeri bir doğal sayıdır, sıfır değeri. E bunun yerine yazmaya kalkarsam bunun karşılığında eksi on elde ediyorum. Ama eksi on bir doğal sayı değil ki. Dolayısıyla bu da bir fonksiyon olmaz. E şıkkına bakalım. Bütün tam sayıları yazarak bir reel sayı elde etmemiz istenmiş. Şimdi bu fonksiyonun tek riskli yanı paydadaki ifadenin sıfır olması. E bunun sıfır olması için x'in yerine beş bölü iki diye bir eleman yazmamız gerekir. Oysa ki tam sayılarda zaten beş bölü iki diye bir eleman yok ki. E öyleyse bütün tam sayıları yazmamızda herhangi bir sakınca yok. Hangi tam sayıyı yazarsak yazalım sonucu da mutlaka bir reel sayı çıkacağı için E şıkkı bir fonksiyon olacaktır.
Sekizinci soruda f A kümesinden B kümesine olmak üzere fx x kare eksi dokuz olarak tanımlanmış. A ve B kümeleri verilmiş. Bizden A artı B'nin kaça eşit olduğu istenmiş. Arkadaşlar A kümesinden B kümesine tanımlı bir fonksiyon olduğuna göre A'nın elemanlarının tamamını getirip bu fonksiyonda yerine yazacağız. Karşılığında elde edeceğimiz elemanlar da B kümesine ait olması gerekiyormuş. Şimdi o zaman x'in yerine eksi iki değerini bir yazalım. Eksi ikinin karesi dört, dört eksi dokuzdan da eksi beş geliyor bakın buradan. E, sıfır değerini yerine yazalım. X eşittir sıfır A kümesinden sıfır eksi dokuz eksi dokuz olacak. X eşittir ikiyi yerine yazarsak karesi dört, dokuz çıkarırsak yine eksi beş olacak. Son olarak tanım kümesindeki üçü yerine yazarsam dokuz eksi dokuzdan sıfır elde edilir. Öyleyse fonksiyonumuzun görüntü kümesi bakın bu eksi beş, eksi dokuz, eksi beş ve sıfırdan oluşmalı. Yani B kümesindeki elemanlar bunlar olmalı. E, aynı elemanı aynı kümede iki defa yazamayacağım için eksi beş, eksi dokuz ve sıfır elemanları B kümesinin elemanlarıdır. Burada eksi dokuzu zaten kendiliğinden vermiş. Öyleyse geri kalan eksi beş ve sıfır elemanlarından birisi A, diğeri de B'dir. Burada hangisinin hangi eleman olduğunu bulamam. E, zaten de bana bu yüzden A artı B'yi sormuş. Eksi beş ile sıfırın toplamı eksi beş olur. Cevap dolayısıyla C şıkkı olacak. Dokuzuncu soruda f artı gx fonksiyonu bir çift fonksiyondur. A çarpı B kaça eşittir? Arkadaşlar burada yine dağılma özelliğini kullanabilirim fonksiyonlardaki dört işlem özelliğinden. Öyleyse fx artı gx'in çift fonksiyon olduğunu değerlendirmemiz lazım. Şimdi toplayalım bu fx ile gx'i. Fx artı gx aynı dereceli terimler bir arada bulunacak şekilde toplarsak ax küp ile üç x küpün toplamından a artı üç x küp elde ediliyor. X kareli terimlere bakalım. iki x kare eksi bir x kareden artı bir x kare. X'li terimlere bakacak olursak burada b eksi bir var. B eksi üç de diğerinde var. B eksi dört çarpı x olmalı. Son olarak artı iki artı beşten de bir artı yedi geldi. Arkadaşlar polinom tipli fonksiyonlarda, yani x'in derecelerinin doğal sayı olduğu fonksiyonlarda fonksiyonun çift olabilmesi için x'in derecelerinin tamamen çift sayı olduğu terimler kalmalı. Tek dereceli terimler yok olmalı. Biliyorsunuz sabit terimler buradaki yedi sayısında olduğu gibi x'in derecesinin sıfır olduğu terimlerdir. Dolayısıyla bu sabit terimlerde çift fonksiyon tanımına uyan terimlerdir. O zaman tek dereceli olan x üzeri birin ve x üzeri üçün burada yok olması lazım. E bunun yok olması için de bunların katsayılarının sıfır olması gerekiyor. A artı üçün sıfır olması için a'nın yerine eksi üç, b eksi dördün sıfır olması için de b'nin dört olması gerekir. Öyleyse eksi üç ile artı dördün çarpımı eksi on iki yapar. Cevap da C şıkkı olur.
onuncu soruda aşağıda f fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre f x eksi iki eşittir sıfır denklemini sağlayan x değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşlar bu verilen fonksiyon fx fonksiyonuysa bakın bunun sıfır olduğu yerleri bulalım. Nerelerde bu fonksiyon sıfır olur? üçte, eksi ikide ve eksi dörtte. Şimdi bu parantez içiyle gösterdiği yerler eksi dört, eksi iki ve üç olabilirmiş. Şimdi sırasıyla x eksi iki denen sayılar bunlarsa eğer x eksi iki eksi dört olacaksa x buradan eksi iki olur. Eksi iki, eksi iki daha eksi dört yapar. Aynı şekilde x eksi ikinin eksi iki olabilmesi için x'in sıfır olması gerekir. Aynı mantıkla x eksi ikinin üç olabilmesi için de x'in beş olması gerekir. Şimdi bulduğumuz bu x değerlerinin bizden çarpımları istenmiş. Eksi ikiyi, sıfırı ve beşi çarparsak istenen cevap sıfır olacaktır. on birinci soruda yukarıda f fonksiyonunun grafiği gösterilmiştir. Buna göre fx'in sıfırdan küçük ya da eşit olduğunu sağlayan x tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Arkadaşlar sıfırdan küçük ya da eşit. Şimdi baktığımızda bu fonksiyon eksi üç değerinin sol tarafında hep pozitif değerler almış. Eksi üçün sağında yine artı iki değerine kadar pozitif değerler alıyor. Eksi üçün kendisinde ise tam x ekseninin üzerinde olduğu için burada sıfıra eşittir. E, sıfır değeri bizim aradığımız kümeye uyuyor. Eksi üç olur. Sonra eksi üç ile artı iki arasında tüm değerler pozitif olduğu için bunların hiçbirini alamam. iki değerinde bakın sıfır var. ikiden sonra beşe kadarki değerlerin tamamında hep negatif değerler almış. Öyleyse iki, üç, dört ve beş tam sayı değerleri için bu fonksiyon küçük eşittir sıfırı sağlar. Şimdi buradan x değerlerinin toplamları istenmiş. üç ve eksi üç toplanınca sadeleşecek. iki, dört daha altı, beş daha on bir. Cevap da A şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.